Merhaba arkadaşlar, bugün size Audi'nin RS4 ABT'nin özel seri aracını tanıtacağız. 450 beygir, 500 tork, sıfırdan 100'ü 4 saniye civarında. Sıfır aşağı yukarı 100.000 euronun üstünde. Bu aracı almak isteyen arkadaşlara benim tavsiyem parayı düşünmesinler. Kesinlikle parayı düşünmeyin. Bu araca binmek için benzin tasarrufu yapacağım falan bu tip şeylere hiç girmesin. Çünkü çok süratli, çok güçlü bir araç. Kesinlikle yakar. Ama bundaki zevki hiçbir araçta alacağınızı zannetmiyorum. Sade diskleri 2000 euro civarında. Plaketleri. Jantlar 20 inç. İç tasarımı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu direksiyonun güzelliğine bakın. Kullanırken gerçekten insana güven veriyor ve kullanırken yani virajlarda falan hiç sarsmıyor. 4 çekiş, 4 tekerden çekiş. Hiçbir şekilde savurmuyor. İstediğiniz süratte giriyorsunuz yani. 130'una ben viraja girdim, hiç etkilemiyor yani. Gerçekten çok rahat. Böyle sürat arabası olmasına rağmen bunlar genelde çok sert oluyor. AMG'de kullandım ama Audi biraz daha bana biraz daha bir kademe daha önde gibi geldi. Yer uçağı diyebileceğimiz bir araba. Fiyat bilgisi olarak sıfırın ne kadar abi bunun?
Olarak bilmiyorum.
100 binin üzerinde değil mi? 100 bin euronun üzerinde galiba.
Bakın.
Ayağımı gazın üstünde ağırlığı bile yetiyor. Şu anda 50 ile gidiyoruz.
Bunun sesi böyle bak. Şöyle yaptığın sesi geçiyor bak orada. Sesi de değişti, duydun mu? Bak sesi değişti.
Tamam, onu söyleyeyim. Çünkü özel
Yok.
Sporda sesi değişiyor arkadaşlar. Birinci şeyden. Şuradan geleyim değil mi?
Evet. Şey, Halil'i tanıyor musun?
Halil belki götürmüyor.
Şu ne topu ne şu minibüs sonu var. Şarkın
Hani
İstediğin bir yer varsa oraya git.
yok fark etmez. Ne? Tamam döner ya, fazla şey yapacak mı?
Yok.
Şey yok. Sıkıntı yok.
Sesi değişmeye başladı biliyor musun? Ses nasıl değişti görüyor musun? Daha spordan aldım ama çünkü o ya karşısıya çıkmış. Daha 110'a çıkmış bak. Yağ derecesi.
Oo.
Yok. Uzun yol lazım, hava lazım bu arabaya biliyor musun?
Ha.
<laughs> Otomatiğe vurdun kendi ayarlıyor. Amortisörlerini sertleştiriyor, şey yapıyor. Dinamik sadece spor. Otomatik kendi ayarlıyor. Spor sürdüğünde kendi spora geçiyor. Yavaş sürdüğünde konfora geçiyor. Ya da konfor sistemi %36'ya çıkıyor. Şeyinin hani basıncı. Bu da normal sürüş.